Merhaba arkadaşlar, kanalımda hoş bulduk. Yalı Çapkını yepyeni 18. bölüm, 2. bölüm fragman fotoğraflarımız geldi. Yepyeni olaylı fotoğrafları ben sizlere sunmaktayım. Ferit Seyran'la Suna'nın yemekten karşıladı arkadaşlar. Yepyeni olaylı fotoğrafları hemen sizlere de bölüşmekteyim. Şok olay yaşanıyor. Neler oluyor dizide arkadaşlar? Herkes merak dolu bir bölümle karşınızda olacak. Yepyeni olaylı fotoğrafları sizlere de sunmaktayım. Neler oluyor arkadaşlar diziden? Yeni olaylı videoları kaçırmadan izlemek için kanalıma geçit edin. İyi seyirler arkadaşlar. Teşekkür ederim.